İki türden yara alır insan. Kimi dizinden, kimi dizinin dibindekilerden. Herkes her şeyin farkında ve hiç kimse hiçbir şeyi yanlışlıkla yapmadı. Ölüm gibidir ayrılık, ölüm gibi. O yüzden bekleme gidenleri, ölüler dirilmez. Gerçek şu ki, hayalimizdeki insanın hayalindeki insan değiliz. Vücudum tükenip feryat etse de zihnim asla pes etmez. Bazıları çok konuşmayı sosyallik, her şeye karışmayı da özgüven zannediyor. Tepende kara bulutlar olsa bile gökyüzünün maviliğinden şüphe duyma. Vicdanınız temizse özgürsünüz demektir. Zihnindekilerin kanatları olsa ve göçüp gitseler bir daha hiç dönmemecesine. Neyse ki yarın var, umutların en sevdiği gün. İnsan kahveyle kendini, çayla hayatı seviyor. Eskimek ne güzel, eksilmedikçe. Hak bildiğin yolda yürü, çürürsen de öyle çürü. Kalbinizi ve sesinizi yumuşatın. Bir kez kaçar uçurtması, sonra gökyüzüne küser insan.